iki bin on dokuz yılının sonlarında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs Türkiye'ye de yayıldı. Son yılların en büyük virüs salgınlarından biri olan koronavirüsle ilgili henüz bir ilaç geliştirilemedi. Bilim insanları ve doktorlar koronavirüsle ilgili çalışmalarına devam ediyor. Son zamanların en büyük virüs salgınlarından biri olan koronavirüs haricinde dünya genelinde bugüne kadar yayılan pek çok farklı virüs salgını oldu. Peki bu virüsler neler ve dünyaya etkileri ne oldu? Kısaca bunlara bakalım. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan tifüs salgını, tifüs bakterini taşıyan bitkilerden dolayı Avrupa ve Asya'da toplam yirmi beş milyon insana bulaştı. Sovyetler Birliği ülkelerinde üç milyona yakın insan salgın nedeniyle hayatını kaybetti. Batılı ülkeler ise salgına neyin neden olduğunu daha hızlı anladı ve bitkilerden kurtulmak üzere önlemler alındı. Doğu ülkeleri ise daha geç önlem aldı ve bu nedenle dünyanın bu kısmında çok daha fazla sayıda insan hayatını kaybetti. yirminci yüzyılın ortalarında maymunlardan insana geçtiği anlaşılan H I V virüsünün saptanabilen ilk örneği bin dokuz yüz elli dokuzda Kongo'da görüldü. Ne var ki teşhisi ve adı ancak bin dokuz yüz seksenlerde konuldu. Son otuz yılda otuz altı milyon insanın hayatına mal olan virüsü kesin tedavi edebilecek bir çözüm hala bulunmuyor. Sadece önlem almak ve hastalığa yakalandıktan sonra ömür boyu ilaç tedavisi kullanmak gerekiyor. bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz elli dokuz yılları arasında Çin'de başlayan ve sonrasında tüm dünyaya yayılan salgın yalnızca Çin ve Hindistan'da on iki milyon insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Etkileri bir asır kadar süren salgın Amerika kıtasına uzak doğudan gelen farelerle taşındı. Daha önceki vebalardan farklı olarak ilerlemiş olan tıp bilimi bu hastalığın incelenmesine ve tedavi edici ilaçlar oluşturulmasına imkan sağladı. Bunların başında da antibiyotikler geldi. Uygarlık tarihimizde yedi büyük kolera salgını yaşandı. Ancak bunlardan en ölümcül olanı üçüncüsü olan ve bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz altmış tarihleri arasında meydana gelen salgındı. Koleranın başlıca sebebi içme sularının kirlenmesi. Ancak sebebin bu olduğu üçüncü salgına kadar anlaşılamadı. Uzun dönemler boyunca insan dışkıları ve atıkları aynı zamanda içme ve pişirme için kullanılan su kaynaklarına döküldü. Bunun büyük bir felaket haline geldiği yer ise o tarihlerde Hindistan oldu. Bugün bile dünyanın en kirli nehirlerinden biri olan Ganj Nehri, iki bin on birde yapılan bir çalışmaya göre yüz mililitresinde bir nokta bir milyar dışkı bakterisi barındırıyor. Bu oran içerisinde yıkanabileceğiniz en kötü su olması kabul edilebilecek oranın beş yüz bin katı.
Hindular bu nehirde yıkanmanın kutsal olduğuna inanıyor ve günlük işlerinde nehir suyundan azami şekilde istifade ediyorlar. Bu nedenle kolera bu bölgede sıklıkla karşılaşılan bir hastalık türü. Ne var ki on dokuzuncu yüzyılda yaşanan büyük salgın ile kolera tüm Hindistan'a, oradan Afganistan'a ve Rusya'ya yayıldı. Resmi kayıtlara göre Rusya'da bile bir milyon insanın ölümüne neden olan salgın oradan Avrupa'ya ve Afrika'ya, son olarak da Amerika'ya ulaştı. Kolera bulaşan her beş kişiden birinde tehlikeli derecede ishal görülüyor, hızla tedavi edilmezse bu kişilerden yarısı hayatını kaybediyor. yedi kolera salgınında toplamda ölen insan sayısı tam olarak bilinmese de bunu milyonlarla ifade etmek mümkün. Üçüncü salgın ile doktorlar koleranın nedenini buldu ve o tarihten sonra içme suyunun arıtılması ve kaynatılması gerektiği bilgisi dünyada yaygınlaştı. Birinci Dünya Savaşı'nı takip eden yıllarda beş yüz milyon insana bulaşan H bir N bir influenza virüsü neden olduğu yüksek ateş ile dünya genelinde elli ila yüz milyon arasında sağlıklı insanın ölümüne neden oldu. Bu sayı Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nda ölen insan sayılarının toplamından kat ve kat daha fazladır. Bu virüsü diğerlerinden ayıran şey saldırdığı bünyenin bağışıklık sistemi ne kadar güçlüyse ateşin de o kadar yüksek meydana gelmesiydi. İspanyol gribi tarihteki en büyük felaketlerden biri olarak kayıtlara geçti. on altıncı yüzyılda Yeni İspanya adı verilen, bugünkü adıyla Meksika olan bölgede görülen birkaç farklı hastalığın aynı dönemde oluşmasıyla yaşanmış salgın felaketi Kokolisti salgınları olarak anılıyor. Bugün yapılan incelemeler sonucunda balıklarda bulunan Salmonella bakterisi kaynaklı olduğu düşünülen salgınların bin beş yüz yirmi bin beş yüz yetmiş altı yılları arasında toplamda on beş milyona yakın insanı öldürdüğü, Maya uygarlığı için sonun başlangıcı olduğu ve yıllar içerisinde günümüz Venezuela'sından Kanada'ya kadar yayıldığı sanılıyor. on beşinci yüzyılda Avrupalılar yeni dünyayı keşfetti. Amerika kıtasındaki yerliler ile temas eden Avrupalı kaşifler beraberlerinde getirdikleri virüs ve bakterileri buradaki insanlara bulaştırdılar. Su çiçeği hali hazırda Avrupa'nın üçte birini öldürmüştü. Ancak bağışıklık sistemleri Avrupalılar gibi gelişmemiş olan ve ilaçları da yetersiz olan Amerikan yerlilerinin hiçbir şansı yoktu. Milyonlarca insan öldü ve o dönem yerli nüfusun yüzde doksanı yok oldu. Bu durum Amerika kıtasının Avrupalılarca kolonileştirilmesini son derece kolaylaştırdı. on dokuzuncu yüzyılın başına kadar toplamda her iki Amerikan yerlisinden biri Avrupa'dan gelen hastalıklar nedeniyle öldü.
bin üç yüz kırk altı bin üç yüz elli üç yılları arasında meydana gelen kara veba salgınının yetmiş beş ila iki yüz milyon arasında insanı öldürdüğü düşünülüyor. Tam sayıları bilmek mümkün olmasa da özellikle Avrupa nüfusunun bu yıllarda yüzde otuz ila yüzde altmış oranında azaldığı belirtiliyor. Yaşanan kıyım sonrası toplumda Tanrı'nın ve kilisenin sorgulanmasına sebep olan kara veba salgınının dinde reformun ve hayatın pek çok alanında Rönesans'ın başlamasının başlıca nedenlerinden biri olduğu biliniyor. beş yüz kırk bir yılında Konstantinopol'da İmparator Justinian tahta otururken Avrupa'da başlayan bir salgın önce Mısır'a, oradan da Filistin'e, Suriye'ye ve oradan da Anadolu'ya ulaştı. Justinian Konstantinopol'a tüm giriş çıkışları kapattıysa da salgın hastalık askeri birliklerin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler yoluyla girdi. Farelerin tüyleri arasında gizlenen ve bir milimetreden küçük olan Xenosala isimli uçucu bir böcek midesinde ölümcül bir veba bakterisi taşıyordu. Bu böcekler uçarak çevrede bulunan diğer farelerin tüyleri arasına yerleşip hızla üredi. İnsan vücudunun herhangi bir noktasına konup ısırarak veba mikrobunu aktaran böcekler hastalığı bulaştırdıkları kişilerin birkaç gün içerisinde ölmesine neden oldu. Bir hafta içinde veba şehirde hızla yayıldı ve ölümler başladı. Sarayın çevresi askeri birliklerce karantinaya alındı. Başlangıçta günde birkaç yüz olan ölü sayısı kısa süre sonra binlere ulaştı. Mezar yerleri dolunca ölüler denize atılmaya başlandı. Hastalık normal seyrini sürdürdü ve zamanla kendiliğinden yok oldu. Ancak o zamana kadar dönemin en kalabalık şehirlerinden olan Konstantinopol nüfusunun yüzde kırkını kaybetti. Salgın, iş gücü ve asker sayısını kaybeden Bizans'ın zayıflamasına ve saldırılara açık hale gelmesine neden oldu ki bu durum Avrupa tarihini kökten değiştiren gelişmelerin yaşanmasına vesile oldu. Milattan sonra yüz altmış beş ve yüz seksen yılları arasında Roma İmparatorluğu'nda yaşanmış olan ve Doğu seferlerinden dönen askerler tarafından getirilmiş salgın bir hastalık olan Antonines vebası günde iki bin kişinin ölümüne neden olmuş bilinen ilk büyük veba salgınlarından birisidir. Araştırmacılar yaşanan hastalığın çiçek ya da kızamık olduğundan şüphelenmiş olsa da gerçek sebebi hala belirsizliğini koruyor. Salgın Roma İmparatorları Lucius Furius ve Marcus Aurelius Antoninus'un de hayatını kaybetmesine sebep olurken imparatorluk toplam nüfusun yüzde otuzunu yitirmişti.